Oruç ağamı Gabriel'in kaçırdığını ispat et demiştin. İşte sana ispat. Adam kendi ağzıyla söyledi. Bir an evvel devlet müdahalesi gerek paşa. Vaktimiz dardır.
Duymadın mı adamın dediklerini ha? İşin içine devlet girerse ilk yanlışı bizim yaptığımız ortaya çıkar. Hesabını nasıl veririz o vakit? Hiç bunu düşündünüz mü?
Biz nerede yanlış yapmışız? Adayı almak için ahitleştik. O Gabriel çıkıp kalleşçe anlaşmayı bozdu. Darülİslam toprağına sahip çıkmak ne zamandan beri yanlış yapmak olur?
Geç bu lafları geç. Devletler arası münasebet anlaşmalarla olur. Kuru laflarla değil. O kadar dedim Oruç'a. Sakın o adaya asker çıkarma dedim. Filoyu teslim et dedim. Gördün başımıza neler geldi. Tek çaremiz filoyu teslim edip Oruç'u almak.
Vermeyeceğiz filoyu. Tehditlerine boyun eğmeyeceğiz. Üstelik o filoyu versek dahi o adam Oruç ağamı elinden bırakmaz. Yine bir oyun çevirir.
Bunu da nereden çıkardın?
Oruç ağamın ne kadar güçlü bir koz olduğunu bilir çünkü. Bugün filoyu verirsek yarın Oruç ağamla tehdit ederek bizi her şeyi almaya kalkar. Bu yüzden asla filoyu vermiyoruz. Ben Oruç ağamı kurtarmak için gereken neyse yapacağım.
Modon'da bir harekata kalkışırsak Ağa reisimi öldüreceğini söyledi Gabriel. Tedbirleri de artıracaktır ağam. Ağa reisimin canı tehlikededir.
O 1000 tane tedbir alsa biz 1000 tertiple yine bozarız İlyas.
Bırak bu kuruntuları. Yok filoyu verirsek orucu vermezmiş de bilmem ne. Eğer bu mesele uzarsa hepimizin başı yanar. Ben sizin aymazlığınız yüzünden başımı derde sokamam, anladınız mı? Filoyu verip orucu alacağız.
Ben de vermeyeceğiz derim.
Sen devletin paşasına karşı mı gelirsin ha?
Benim karşımda devlet olsa Oruç ağamı kurtarmak için gereken neyse yapardı. Ama sen durumun ehemmiyetini unutup şahsi ikbalini düşünürsün. Ama ben senin ihtirasların uğruna Oruç ağamın canını tehlikeye atmam.
Eğer Modon'a bir harekat yaparsan iyice başımızı belaya sokarsın. Filoyu vereceğiz, sen de Kelemez'de kalacaksın. Eğer bir yere gidersen ben de Kelemez'e yeni bir muhafız tayin ederim.
Hiçbir şey yapamazsın. O post Oruç ağamın emanetidir. O gelene kadar kimse oturamaz.
Ben de onun vekili olarak buna müsaade etmem.
Eğer vekiliysen burada kalacaksın o vakit. Yoksa kelemezi elinizden alırım.
Sana burayı yedirmeyiz. Modon'u basıp Oruç Ağam'ı kurtaracağım. O da gelip bu posta oturacak. Bu postu Oruç Ağam kılıç hakkıyla aldı. Kimse tayin etmedi. Almak isteyen de ancak kılıçla alır. Ben de kılıçla korurum ağamın hakkını. Kim benim kılıcımı bu posttan düşürmeye cüret ederse bedelini kanla öder.